Merhabalar, ben Onur Akar. Gaziantep Endüstriyel Tasarım ve Hibrit Modelleme Merkezi GETAM Genel Müdürüyüm. Şu an e, GETAM, Gaziantep Ticaret Odası'nın bir iştiraki aslında. E, Gaziantep Ticaret Odası ve Gaziantep KOSGEB İl Müdürlüğü ile birlikte e, ortaklaşa e, geliştirilen ve e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın rekabetçi sektörel programı kapsamında Avrupa Birliği'nin destekleriyle e, kurgulanmış e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaratıcı endüstrileri güçlendirme programı kapsamında geliştirilen bir yapı burası GETAM. Ve biz GETAM'da bu bölgede tüm KOBİ ve girişimcilere yeni fikir geliştirme, katma değerli ürün geliştirme, stratejik ürün veya marka yaratabilmeleri için burada hem insan kaynağı hem de teknolojik altyapımıza destek veriyoruz. iki bin yedi yılında Gaziantep Üniversitesi Fizik Mühendisliği bölümüne geldim. Daha sonra iki bin dokuz yılında Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde çift anadala başladım ve iki bin on iki yılında Gaziantep Üniversitesi Fizik Mühendisliğinden mezun oldum. iki bin on üç yılında da Gaziantep Makine Mühendisliğinden de çift anadal yaparak mezun olmuş oldum. E, iki bölümde de çok güzel anılarım oldu. E, Fizik Mühendisliği şeref öğrencisi olarak mezun olmuştum ve daha sonra ilerleyen dönemlerde e, tabii biz Gaziantep Üniversitesi Teknopark'ta görev aldım ve şu anda da GETAM Genel Müdür olarak şu anda pozisyonumu devam ettiriyorum. E, bu nedenle oldukça memnunum üniversitemden diyebilirim. Şu anda bir kere bulunduğunuz koltukta bana doğru bakıyorsanız eğer, ben de aynı bulunduğunuz noktada daha önceki büyüklerimi seyrediyordum ve Gaziantep Üniversitesi'nde e, oldukça e, dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi ciddi bir birikime sahip olursunuz arkadaşlar. Çünkü Gaziantep Üniversitesi'nin akademik kadrosu ve altyapısı ile birlikte mezuniyetiniz sonrasında aranan eleman olmanız gerçekten e, olası. Çünkü e, özellikle benim bölümlerimde, fizikte, makinede hocalarımızın da destekleriyle birlikte gerçekten vizyoner, altyapısı dolu, akademik background'u güçlü birer mühendis olarak, birer birey olarak en kötü bir mezun olabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim sizlere. Gaziantep Üniversitesi'nden mezun olmak benim için bir marka. Yani göğsünüzde her zaman bir Gaziantep Üniversitesi rozetiyle birlikte girdiğiniz her ortamda bilir kişi olduğunuz anlaşılıyor. E, mezun olduğunuzda dediğim gibi ben şunu hissediyorum her zaman. Gaziantep Üniversitesi olmak bir ayrıcalıktır. Türkiye'de bence, Türkiye'de birçok alanda şu anda çalışan arkadaşlarımız var ve hepsi de bulunduğu noktada en üst düzeyde başarılı olma yolunda ilerliyorlar. İşte Gaziantep Üniversitesi mezunu olursanız arkadaşlar birçok e, alandan da e, entelektüel bilginiz olacağı için bulunduğunuz noktada olabildiğince firmanızı destekler ve yeni ürün geliştirme noktasında KOBİ ve girişimciye bizim gibi destek olabilirsiniz. Yani benim alanıma düşünen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Çok çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Basit değil gerçekten. Ee, bir kere şu anda içinde bulunduğunuz e, derslerin ve akademik noktanın e, tadına varın e, ve onu daha da derinleştirin. Çünkü siz ne kadar derine, ne kadar temel bilimlerden ne kadar çok veriyi kendinize çekerseniz mezun olduğunuzda arkadaşlar o verilerin tamamını kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ben size bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ee, bunun yanında da e, tabii şu da çok önemli biliyorsunuz. Üniversiteden mezun olduktan sonra yeteneklerinizi takdir eden sahadaki insanların da olması gerekiyor. Bu nedenle GETAM gibi, Gaziantep Endüstriyel Tasarım ve Hibrit Modelleme Merkezi gibi Türkiye'de türünün tek örneği olan e, Açık İnovasyon ve Tasarım Kampüsü'nü bölgemize kazandırılmasını sağlayan ve bizleri de bu pozisyonlarda görev vererek bizleri destekleyen başta Gaziantep Ticaret Odası Başkanı ve e, değerli yönetim kurulu e, üyelerimiz ve başkanımız olmak üzere KOSGEB Gaziantep KOSGEB İl Müdürlüğü'ne dahil olmak üzere hepsine teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.